Türkü kültürünü. Gesi bağlarını söyleyeceğiz. Gesi bağları aslında toplumumuzun algıladığı üzere çok da böyle oynanacak, göbek atılacak bir hikayesi yok. Bunu e, çok fazla ukalalık yapmadan birazcık e, bahsetmek istiyorum. E, tabii türküler hakkındaki söylenen, söylenenler birazcık e, yörelere göre değişebilir. Gesi bağları dert çeken bir kadının türküsü. Kayseri'nin Everek kazasından Gesi'ye bir genç kızı, genç kız gelin gelir. Kısa bir süre sonra da kocası çalışmak için gurbete gider. Gidiş o gidiş. Uzun yıllar geçer ancak gelinin kocası eve bir türlü dönmez. Eşini sabırla bekleyen kadın yalnızlık içerisindedir.
Almanya'ya gitmiş kocası.
Yüksek ihtimalle. Almanya o zaman çok...
Hmm. Ah ah.
<laughs> Kocasından kısa da olsa iki satır bir mektup, kuşlarla da gönderse bir haber bekler. Ama nafile.
Ama nafile.
Üstelik kızın annesi, kızın annesi de hatırını sormaz. Yani kendi aile tarafından da çok fazla sor- sorulmaz. Kayınvalidesi ve kayınpederi bırakın sevgiyi bir, te- bir tebessüm bile göstermez. Sevgili olacağının biraz da şiirsellik katmış tahmin ediyorum. Çok güzel, hoşuma gitti. <laughs> Kendisiyle ilgili dedikodular da alır başını yürür.
Hı.
Genç gelin içerisindeki bu ruh halini, yaşama ve direnme mücadelesini bir türküyle dışa vurur.
Bir türküyle dışa vuruş. Evet. O dışa vuruşun hikayesini anlatan bir türkü Gesi Bağları.
Çok acıklı bir hikaye aslında. Evet. Biraz ritminden dolayı aslında çok ağır bir türkü ama toplumumuzda böyle algılandığı için belki biz de bugün öyle söyleyeceğiz. Fakat türkünün gerçek hikayesini bilmekte ger- her zaman bir fayda var. Ee, onları algılarken nasıl bir ruh halinde yapıldığını da bilmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz.
Tabii ki.
Çok fazla öğretici olmadık inşallah, kusura bakmayın.
Ama türkülerin hikayesi güzeldir. Yani bulduklarımızı, evet, hepsinin bir hikayesi var.
Hepsinin hikayesi değil mi? Çok güzel. O, sana daha çok yakışır yani bu türkü bak şimdi.
Öyle mi?
O kadının ruh haline bürünebilirsin bence yani.
Dur hemen bir bürüneyim.
<laughs> Evet. Çok fazla hızlanmadan çalalım abi.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyle. Derdimden anlamaz, ben o yâri neyleyim? Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garibana, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Atma garibana, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.